Evet, şimdi bu pamuk kızımız, pamuk kızımızı yıkamaya başlıyoruz. Hı. Oh, oh anneciğim. Evet anneciğim. Evet. Dur kızım, dur kızım, dur bebeğim. Hı. Oh, misler gibi olacak benim kızlarım. Oh. Ha, tamam anneciğim, tamam anneciğim, tamam anneciğim. Hı. Dur. Dur anneciğim daha, dur daha, dur. Hı. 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 Dur, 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 dur. Ah. Pamuk. Pamuk. Dur. Dur kızım. Hı. Hı. Evet, gel bakalım. Gel. Hı. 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 Tamam kızım da. Tamam. Kirlendiniz kızım da ama. Dur kızım. Dur bebeğim, dur anne, dur anne, dur anne, dur anne, dur, dur. Ha? Bu benim bir tanecik kızım. Hı? He kızım. He annesi, he annesi. He annesi.
Hop. Tamam anne. Tamam. Hı. Hop, benim kızım misler gibi oldu. Ha? Ha. Oy oy oy. Hı. Evet, paşa oğlum sıra geldi. Heh, her tarafını kara yapmış. Her tarafını kara yapmış. Her tarafını kara. Her tarafını kara yapmış. Bunun da yıkadım. Kız bağırma. Bağırma boşuna. Boşuna bağırma. Ha? Tamam. Tamam. Evet. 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 Misler oluyoruz. Misler. Misler oluyoruz. Misler. Misler oluyoruz. Aşkım benim. Evet oğlum. Evet oğlum. Evet oğlum. Evet oğlum. Ha. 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 Dur, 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 dur. Daha durulamadım seni, dur. Dur, durulamadım seni. Dur, dur. Boşuna niye bağırıyorsun oğlum?
Paşam, paşam. Heh. Ne bebeği? Ha? Ha. Ha. Evet, tamam, bitti. Bitti. Ha. Bitti. Bitti. Duruluyoruz. Ha? Tamam, bitti. Tamam. Gel. Görsünler seni, gel. Aha, aha benim paşam. Ha? Gel bakalım. Bu da panter. Heh. Dur dur, kaçma. Kaçtı. Gel buraya. Kaçış yok. Bunun tüyleri çok sıkı olduğu için biraz iyi ıslatmam lazım bunu. Aşkım benim. Aşkım benim. Heh. Of of of, misler gibi olduk. Anne bizi misler gibi yapıyor. Dur. Dur. Dur oğlum. Dur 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 dur. Dur. He bebeğim. Dur.
Oh oh oh. Oh oh oh. Mis olduk, mis olduk, mis olduk. Oh. Tamam oğlum. Bitti bebeğim. Evet bebeğim. Heh. Tamam. Heh. Evet, benim panter oğlum da bitti. Şimdi onları şöyle bir çekeyim size. Ama beni mahvettiler. Evet. Şimdilik videoyu bitiriyorum. Onları kurulayacağım çünkü. Şimdilik bu kadar.